Şimdi kırmızı köşeden temsilcimiz, Türk sporcumuz geliyor. Bitlisli sporcu Sadullah Arıcı. Türk sporcu çıkarken bu kadar mı alkış duyuyoruz acaba? İşte tam olarak istediğimiz şey bu. Evet, değerli spor severler, Bulanık Kaymakamlığı tarafından organize edilen Altın Yumruk Muay Thai Galası'nda işte gecenin ilk karşılaşmasında mavi köşede İranlı sporcu, 33 yaşında, 60 kilogram ağırlığında, 1.73 boyunda. Daha önce amatörde maçı var ama profesyonelde bu akşam ilk karşılaşmasına çıkıyor. İranlı sporcu Reza Moruti. Ama işi bu akşam oldukça zor çünkü karşısında temsilcimiz 16 yaşında, 69 kilogram ağırlığında, 1.72 boyunda, profesyonel kariyerinde 7 maç yaptı. Tamamını kazandı. Ona Hard Monster, sıkı canavar diyorlar. Bitlisli sporcumuz Sadullah Arıcı. Ve izleyeceğimiz mücadeleyi ulusal hakemlerimizden Sayın Umut hocamız yönetiyor.
Çek, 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 çek. Orada oradan çek. Evet abi, şimdi buraya çıkıyoruz. Buradan zaten.
Evet, ilk maça başlamadan önce her iki sporcu için de ama bizim Türk sporcumuza destek alkışını alabilir miyiz bunları? Ladies and gentlemen, round one, birinci round.
Hadi başla bakalım. Hadi başla.
Bu eşekliktir, bu spor değil ki. Birbirlerini dövüyorlar. Canlı yayındasın. Ben canlı yayındayım. Arkadaşlar, burası Bulanık. Bulanık'ta Muay Thai yarışları düzenleniyor.
Sağ kolundan öyle bir tekme atıyor ki
İranlı mavi şortlu Türk sporcu, Bitlisli sporcu.
Görevliler hariç herkesi tribüne alabilir miyiz? Sadece görevli olanlar alanda olsun lütfen.
Evet arkadaşlar, burası Bulanık. Bulanık'ta Muay Thai yarışları düzenleniyor. Kırmızı şortlu İranlı, arkası bize dönük İranlı sporcu. Karşısındaki mavi şortlu Türk sporcu. Kıyasıya mücadele devam ediyor. Evet, Bulanık Kaymakamlığı düzenliyor. Cumhuriyet'in 101. yıl dönümüne özel bir etkinlik bu. Evet arkadaşlar, yayını paylaşın. Canlı yayınımızı paylaşın. Canlı yayına herkesi davet ediyoruz.
No DJ.
Evet arkadaşlar, burası Bulanık. İşte İranlı ve Türk sporcular dövüşüyor. İşte Bulanık Spor Salonu, Gençlik Spor Salonu. Burada yarışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Biz de size canlı yayın yapıyoruz.